Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu avantgard kavramı. Avantgard, Fransızca askeri bir terim olan öncü birlik sözcüğünden gelir. Daha çok sanat ve siyaset alanında kullanılan avantgard terimi, Rönesans'ın askeri teorisinden devşirilmiş bir metafordur. Batalya, retrogard, avantgard, hareket halindeki bir ordunun üç bölümünü temsil eder. Bu terimi sanat alanında kullanan ilk kişi Saint-Simon'dur. Bundan sonra devrimci siyasi hareketlerin, özellikle komünist hareketlerin jargonuna girer. Avantgard sanat, kültür gerçeklik tanımları içindeki kabul edilmiş normları sarsıp sınırlarını değiştirmeyi amaç edinir. Bu normlar sosyal reformdan estetik deneyimlerin değişimine kadar çeşitlilik gösterebilir. Sonuç olarak avantgard kavramı sanat alanında kullanılan bir terimdir. Sanatın geleneksel kalıplarından ve alışılagelmiş normlardan farklı, yenilikçi ve deneysel bir tarza sahip olan sanat eserleri veya sanatçılarını ifade eder. Avantgard, sıradanın dışında öncü ve ileri görüşlü anlamına gelir. Bu terim, sanatçıların toplumun konformist beklentilerine uymak yerine özgün ve radikal ifade biçimlerini tercih etmelerini ifade eder. Bu videoda avantgard kavramını anlatmaya çalıştık. Benzer videolar için kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.